Yeni videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an için sabah saat 7.30. Ne yapıyorum dayı ya? Ve günümüz an itibariyle başlıyor. Dayı da benimle yarış yapmaya çalışıyor. Dayı bu Honda Pcx. Zorlama. Evet. Önümde duruyordu yavaştı. Ben sollamaya kalkınca dip gaz yapmaya başladım. Bir şey demiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, günaydın. Ulan sesim hala uykulu be. Şu an saat 8 ve işe gidiyoruz. Her zamanki gibi rotamız belli. Yolumuz uzun. Neyse dur gari, karıştırma oraları. Dayı dur. Evet, dün akşam, daha doğrusu dün demeyeyim, şimdi belki siz başka gün izlersiniz. 26 Mayıs Pazartesi günü ilk videomuzu attık. Şimdilik güzel bir etkileşim aldık. Dostlarımız sayesinde Antalya Motosiklet Tutkunları sayfasının da katkılarıyla, motosiklet tutkunlarının üyelerinin katkılarıyla diyelim. Çünkü onlar sayesinde birazcık hızlı bir hareketlenme oldu. Evet, şimdi de diğer videomuza başladık. Sabah sabah da konuşması zor oluyor be. Zaten uykum var. Bakalım. Allah. İşte bahsettiğim yollar buralar arkadaşlar. Yani hani şunları baksana bak. Bak adamın tekerin bir tarafı aşağıda bir tarafı yukarıda gidiyor. Yol gidik.
Normalde buradan Allah geçmememiz lazım. Çünkü kör noktaya kalıyoruz. Kör nokta zaten tırcıların ve diğer kullanıcıların baş belası. Of, sıcak be. Evet. Bugünkü konumuz yok. Sadece öyle video çekiyoruz. Futbol konuşmak isterseniz konuşalım. Dün akşam Fenerbahçe yine kaybetti. Maalesef yapacak bir şey yok. Yani Mourinho paraları bir cukkalamak için elinden geleni yapıyor ve bu Fenerbahçe'ye büyük zarar veriyor bence. Yani sonuçta çok da zaten bir sene daha kaybetmeye bence tahammülü yok Fenerbahçe'nin. Bir Beşiktaşlı olarak yani ben kendim söylüyorum. Bence Mourinho'yu postalaması lazım. 15-20 milyon Fenerbahçe için, Ali Koç için çok böyle büyük paralar değil. Zaten şimdi Mourinho gidecek, ettek düttek bir adam aldıracak. 15 milyondan daha fazla zarar ettirecek. Ekstra bir de şampiyonluk kaçarsa zaten ne 15'i 20'si, 100 milyona yakın zarar edersin. Bir takım kuracaksın çünkü. Bütün oyuncuların neredeyse gitti. O yüzden bence bir an önce göndermesi lazım bu Ali Koç'un. Ya da kendinin de gitmesi lazım bana göre. Yani millet hala kalsın falan demeye çalışıyor. Hele ünlü spor yorumcuları Ali Koç abi diyor, adam bir sene daha diyor ya, bir sene daha dayanamıyoruz mu diyor. Adam Mourinho'ya mesela lig başlarken nasıl bir kadro verdi? Hiç düşündünüz mü yani? Transfer kim vardı? Saint-Maximin denen bir adam aldılar. Yalandan. Başka? Başka yok.
Yani son saniyede bir Skriniar geldi. Gerisi hep ikinci yarı geldi yani. Adam ne yapsın? Zaten ilk yarı koptu, bittiydi iş. Şimdi şuradan şöyle çıksam. Şuradan şöyle insem. Yani öyle. Fenerbahçe bu kadroyu %80 değiştirmesi lazım. Değiştirmese daha iyi olur tabii. İşimize gelir. Hadi dayı dön. Şimdi yine bir aksiyon yapmanın zamanı geldi. Dayı bu nasıl araba koymak ya? Ona bak, bomboş. Buralarda çok dikkatli geçmek lazım. Özellikle otobüslerin kenarında. Hadi. Oradan geçsen gene orada kalacaksın yani. Fark eden bir şey yok. Hadi azıcık yürü be. Evet, bu yolculuğumuzda pek fazla bir atraksiyon olmadı şu ana kadar. Bir de sabah sabah arkadaş ne konuşacağım ben size ya? Uykum var benim diyorum, anlamıyor musun? Neyse, size güzel bir Antalya turu yaptırayım. Hadi yine iyisiniz. Sahil tarafından gideyim. Çünkü daha işe yarım saat kadar var. Böyle Antalya, Konyaaltı, varyant, falezler tarzı bir ufak bir gezinti olsun sizin için. Buradan döneceğiz. Bir an nereden döneceğim şaşırdım ya.
Evet, bu arada Allah, yeni videolar gelmeye devam edecek dediğimiz gibi. Sadece motor videoları değil, Allah, Antalya'da yaptığımız günlük aktiviteler olabilir. Ondan sonra lezzet durakları olabilir. Bakın o da önemli. Yani Antalya'nın gidilebilecek güzel yerlerine, yemek yerlerine gideceğiz. Gitmeyi düşünüyoruz yani imkanlar dahilinde. Bakalım, umarım bu yıl sonuna kadar güzel bir ivme yakalarız ve bu süreci başarıyla tamamlamış oluruz. Bakın kapıya bir vuruyor. Çünkü yani o kadar uğraştık yani. Hani ne kadar da yarım yamalak da olsa bir çaba sarf ettik. O yüzden boşa gitsin istemiyorum açıkçası. Ve her türlü aksiyonu almaya çalışıyoruz. Bakalım. Burası Antalya Güllük Caddesi. Eskilerin işte AVM'lerinin burada dizili olduğunu düşünün yani dükkanların. Hepsi yani marka olmayan tabii. Antalya'nın kendi kıyafetçileri, bu büyük markalar coşmadan önce herkes buradan geliyordu yani. Çocuğu, büyüğü, genci, yaşlısı. Yani düğün yapacak adam da buraya geliyordu. Normal günlük kıyafet alacak adam da buraya geliyordu. İşte şurası Selekler Çarşısı. Antalya Konyaaltı Caddesi'ndeyiz şu anda. Antalya'nın en eski caddelerinden birisi. Şu abimizi bir geçersek.
Önümüz açık olsun değil mi? Evet. Burası Antalya'nın en eski okullarından biri. Bak açılış 1944 yazıyor. Yani belki de yani buranın Türkiye'de ilk midir bilmiyorum ama Antalya'da ilk olduğu belli. Ya, polis sandım ya. Belediye trafikmiş ya. Evet, burası da Antalya Atatürk Caddesi. Atatürk Caddesi ne ya? Atatürk Parkı. Burası da güzel bir yer. Şu görmüş olduğunuz karşıdaki şurada tabelanın altında her salı ya da her perşembe günü bisikletçiler toplanıyor. Ve Antalya içinde şehir turu yapıyorlar. Onların aktiviteleri de güzel. Aslında zamanında onlara katılmak için de bisiklet almıştım ama malum iş yoğunluğu falan hiç vakit olmadı. Daha doğrusu vakit ayıramadık diyelim ya. Vakit olmuştur illaki. Burada Antalya bayrağıyla, Antalya Spor bayrağıyla Türkiye bayrağı vardı. Herhalde yenilenmek için söktüler. Güzel dalgalanıyordu yani. Görsel olarak güzel bir görüntüsü vardı. Ve işte Antalya varyant. Muhteşem manzarası ile sizlerle birlikte. Lan şu an aklıma fikir geldi ha. Burası aşağıdan yukarıya uzun bir yol ve tümsekli bir yol. Böyle ufak böyle elektrikli oturaklı arabalar oluyor ya. Onlardan alacaksın. Sadece aşağıdan yukarıya çıkaracağım milleti 10 liraya. 4 kişi 5 kişi sığıyor zaten o motorlara.
Aslında öyle bir şey yapacağım. Bak hiç aklına gelmiştir belki. Konuşamadım ben. Alın size Antalya işte. Böyle bir manzara nerede var? Hiçbir yerde yok. İnsanlar vallahi helal olsun. Sabahtan gelmişler. Balık tutanlar. Neydi şunların adı ya? Onlardan yapanlar var. Yüzen var, güneşlenen var. Böyle bir yer işte Antalya manzarası. Kanala abone olmayı unutma ha. İşte olay bu. Bu video biraz sakin geçti. Sabah olduğu için herhalde. O yüzden sizleri böyle bir yere getireyim dedim. Muhteşem Antalya manzarasıyla, Ultra HD çekim kalitesiyle Antalya Konyaaltı varyant. Motorlara ücret var mı acaba? Buradan içeriden gidip öbür taraftan mı dönsem? Baksanıza ya şu güzelliğe. Yani efsane bir görüntü ya burası. Ayrı bir şey Antalya için bu varyant. Evet, daha demin bahsettiğim iş kolu sizce nasıl?
Biraz taksicilere sıkıntı olabilir ama yani taksiciler de şuradan şuraya almak istemez herhalde. Bence mantıklı aslında. Bunu kaç tane, 3 tane elektrikli bir şey alsak, o motorlu bisikletlerden oturaklı 10 liraya, 20 liraya illaki çıkan olur ki. Yani günde o sabahtan akşama kadar ya, bir de sezon geldi yani. Bunun yaşlısı var, çoluğu çocuğu var, işte bebek arabası taşıyanı var, taşımayanı var, ağır oluyor. Eşyası çok olanı var. Vallahi çok mantıklı bir iş ha. Yapabilecek varsa, belediyede tanıdığı varsa bu işi ticarete dökebilirsiniz. Yani 10 liradan taşıdığını farz et, tamam mı? 10 lira. Yani kaç 10 lira da az tabii de 20 liradan taşıdığını farz et. Ki 20 liraya millet taşır. Neden biliyor musun? Şimdi aşağıda otopark ücreti fazla. Girdiğin an ücreti ödüyor. Transit geçiş kapattılar. Yani yarım saat dur, ücretsiz olay bitti. O yüzden arabanı koyamayacaksın. Arabanı şuraya eğitim araştırma hastanesinin oraya koyacaksın. Onun otoparkı büyük. Ondan sonra gideceğim buraya yürüyerek 20 lira vereceksin abi. 20 lira otopark parasından daha ucuza geliyor. 20 lirayı verdikten sonra mis gibi ineceksin çıkacaksın. Yani günde yazın sezonda bence tahmini yani 3 tane araç olacağını varsayarsak toplamda 200-250 kişi taşırsın en az. Bir de şeyin yok. Yani hani araç masrafından başka bir masrafın olacağını sanmıyorum. Eleman çalıştırırsın, o ayrı. Ama ekstra bir masrafın yok. Yani yakıtın yok, ne bileyim araç bakımı yok falan filan. Vallahi bence düşünün arkadaşlar, 20 lira çok da büyük bir para değil artık bildiğiniz gibi. O yüzden mantıklı bir girişim olabilir. Sezon girmeden de bu işi yaparsanız, sezon başlamadan tadından yenmez.
Ama tabii işte ona yok taşımacılık belgesi yok. İşte bilmem ne belgesi. Yani bu işi biraz şey üzerinden yapmak lazım. Belediyeden. Belediyenin bir hizmeti gibi ama işletmesini sen devralacaksın. Ücretli. 20 lirada da her 2 lirasını 3 lirasını belediyeye bırakacağım. Belediyeye de kar. Yani çok da bir şey olmasa da sonuçta 1 lira 1 liradır yani. O yüzden düşünen arkadaşlara alın size fikir. Daha ne olsun yani. Evet. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bizlere vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.